İkizlerin Lezzet Mutfağı'ndan herkese selamlar. Bugün sizlere çok güzel ve lezzetli bir pufidik poğaça tarifi vereceğiz. Videomuzu izleyip beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Malzemelerimizi sayarak başlayalım. 1 paket yaş maya, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 4 yemek kaşığı şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 yumurta, 6-7 su bardağı un. Sırayla su, süt, şeker ve yaş mayayı yoğurma kabımıza alıp güzelce çırpıyoruz. Ardından tuzumuzu, yumurtamızı ve yağımızı ekleyip yine karıştırıyoruz yumurtamızın iyice karışması için. Ardından kontrollü bir şekilde parça parça unumuzu ekliyoruz. Önce çırpıcıyla karıştırdık. Ardından biraz daha un ekleyip elimizde yoğuracağız. Elimize yapışan ama yoğurma kabımızı da bırakan bir hamur elde edeceğiz. Güzelce yoğurduk. Biraz üzerine un serpip 1 saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Dinlenen hamurumuzu elimizi biraz yağlayıp hamur maya kokusu çıkması için biraz yoğuruyoruz. Evet, çok güzel bir hamur elde ettik. Elimizi tekrar yağlayıp küçük küçük bezeler alacağız. Bezelerimizi içe doğru katlayıp sonra da yuvarlıyoruz ki güzel kabarsın. Aralıklı koyuyoruz biraz çünkü mayalandıktan sonra gördüğünüz gibi çok güzel kabarıyorlar. 1 saat kadar bekleteceğiz. Bu şekilde aralarını bıraktık. Üzerlerini yumurta sarısıyla yağlayıp çörek otu ve susam ekiyoruz.
Mayalanan bezelerimiz bu şekilde oldu. 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar da pişirdik. Evet, şimdi de gördüğünüz üzere pufidik pufidik. Dokusu çok güzel, lezzeti de çok güzel. İçi de çok güzel pişti, yavaş yavaş piştiği için. Gördüğünüz gibi hamur değil. Çok güzel, kolay bir tarif. Aynı zamanda da çok lezzetli. Sade olduğu için de çocukların hepsi de çok seviyor. Herkes çok seviyor. Deneyin mutlaka. Yiyen, deneyen herkese afiyet şifa olsun.